Kurulu üyeleri Ümit Bey, başta Ümit Karan'ı Ereğli'de görmekten büyük mutluluk duyuyoruz. E, değerli basın mensupları, bu sene e, yeni antrenör ve futbolcularla e, anlaşma imzalamaya e, başladık. E, uzun zamandan beri arkadaşlarımız İstanbul'da. E, çok önemli e, futbolun odak noktalarıyla görüşme halinde ve onların verdiği tavsiyeleri de nazar edip aramak suretiyle e, büyük ilerleme kaydettiler. Ve İstanbul'da sağ olsunlar bizlere Ereğli Spor'a, Karadeniz Ereğli Belediyespor'a çok büyük dostluklar da e, elde ettiler. E, o bakımdan e, lige e, iyi şartlarda girdiğimizi düşünüyoruz. Bu bapta e, çok değerli antrenörümüz en son Bal Ligi'nde şampiyon yaptığı takımdan sonra bize geldi. Bizi de şampiyon yapmak amacı ve hedefiyle buraya geldi. Ee, onunla birlikte yönetim kurulumuz futbolcular üzerinde anlaşma sağlamaya çalışıyor. Ama biz prensip olarak ilk defa hocamızla anlaşmamız lazım ki onun da görüşlerini almamız lazım oyuncular hakkında. Bu anlamda İsmail Hoca'yı aramızda görmekten büyük mutluluk duyuyorum.
Çok teşekkür ederim başkanım.
Şeref verdiniz, hoş geldiniz.
Ben de çok mutlu oldum.
Sağ olun, sağ olun.
Sağ olun.
Bir şey söylemek ister misiniz?
Tabii ki söylemek isterim. Öncelikle sizlere çok teşekkür ediyorum.
Sağ olun.
Böyle bir ortamda olmaktan çok mutlu olduğumu ifade etmek istiyorum. E, tabii e, milli takımımızın ve e, Türk futbolunun önemli oyuncusuyla Ümit Karan'la birlikte olmak da çok mutluluk verici. Onun desteğini almak, onun görüşlerini almak benim için çok önemli.
Kesinlikle.
Başkanımız, yönetim kurulu, herkese çok teşekkür ediyorum. Ee, özellikle sizlere çok teşekkür ediyorum.
Estağfurullah.
Ben de sizler için çok şey duydum, çok güzel şeyler duydum.
Sağ olun.
Burada olmaktan çok mutluyum.
Sağ olun.
Şehrin neler beklediğini biliyorum ve beklentilerinizi karşılamaya geldim. O yüzden de hayırlı uğurlu olsun hepimiz için. Sonu şampiyonluk olsun inşallah.
İnşallah. Bismillahirrahmanirrahim. Hayırlı uğurlu.
Sağ olun.
Hayırlı olsun.